Çekilme olayları, e, haberleri ve ciddi ciddi e, yayınlar da söz konusu. E, Trump'ın e, temel politikasında maliyetleri azaltma, geliri artırma politikası izliyor. Ve bu çerçevede otuz civarı şimdilik e, büyükelçilik, başkonsolosluk, konsolosluk gibi dış temsilcilik sayısını da azaltma e, kararı söz konusu. E, dolayısıyla e, askeri olarak da maliyeti azaltmak için şu anda dünyada Amerika'nın o hegemonik güç, dünyanın jandarmalığı çerçevesinde sekiz yüz civarı üssü var. E, biz sadece şimdilik Orta Doğu'daki üslerini ve askeri hareketliliğini gördük. E, o kadar uçak kalkıyor, büyük uçaklar, bunların e, bir de maliyeti söz konusu. Yani örneğin bir tane hava kuvvetlerinden bir komutanın söylediğini söyleyeyim. Bir F on altının e, bir yarım saatlik e, havada e, bir e, savaş faaliyeti yürütmesinin sadece bir maliyeti yarım saatlik bir milyon dolar. Şeyler hariç, attığı bombaların fiyatları hariç. Ve o indikten sonra da hemen bir bakıma alınması gerekiyor. Hı hı. Dolayısıyla e, Trump'ın bu zihniyetinden baktığımızda maliyetleri azaltıp gelirleri artırma, o gümrük tarifelerinde de e, bunu görüyoruz. Artırma politikası var. Tabii askeri düzeyde bu diplomasiden biraz daha ağır işler. E, çünkü oradaki askeri üsler, özellikle Orta Doğu'daki askeri üsleri biz Amerikan hegemonyasını açıklarken Amerikan hegemonyası sadece e, Amerika'nın ekonomisine, e, kültürel, sosyal e, imajına değil, aynı zamanda Körfez sermayesine, Orta Doğu'ya da dayanıyor. Hı hı. E, ta Suudi Arabistan'la Amerika'nın ilişkileri ta bin dokuz yüz otuz üçte Roosevelt döneminde muazzam yakın ilişkiler kuruluyor. Bugün Suudi Arabistan diye bir devletin varlığı bile Amerika Birleşik Devletleri sayesinde çoğunlukla.
Peki.
Dolayısıyla evet, e, Trump'ın maliyetleri azaltma çerçevesinde e, askeri üslerde de bir azaltmaya gidebileceğini, sadece önceliğinin Çin olduğunu e, hatırlamak gerekiyor. Orta Doğu'da da değişmez ve e, kanun da söz konusu kongrede.
Peki.
İsrail'in güvenliğidir. E, Orta Doğu'daki üsleri de çoğunlukla e, İsrail'in güvenliği açısından değerlendirmek mümkün.
Hocam hazır siz
Bir ülkeyi müzakere masasında tutmak, istediğiniz anlaşmayı yapmak için e, askeri güçlerde bir yığılma, takviye yaparsınız ya da söylem düzeyinde e, güç kullanma tehdidini savurursunuz. E, ama Trump özellikle ne istiyor diye baktığımızda birinci önceliği müzakere. Ha, İsrail ne istiyor diye çok açık, o nükleer tesislerine saldırı istiyor.
Çünkü daha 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 ucuz hocam. Çünkü daha ucuz. Evet. Yani